Bugün aslında sizlerle konuşmak istediğim şey e, D, da ayrımı yazılır, birleştirmeli miyiz? İşte herkes mi herkes mi bakış açısıyla biraz mükemmeliyetçi yapınızı yorumlayacağım. Eğer size çocuklukta hata yapmanız için bir şans verilmediyse, başkalarının hatası için de bir o kadar tahammül edilmez bir tavır sergilersiniz. Bir o kadar tahammülsüz olursunuz aslında. Ne demek? Biraz açacağım. Ben danışanlarımla, ben bilgiyi saklamıyorum biliyorsunuz, her şeyi paylaşıyorum. E, geriye ne kalıyor diyorlar. Ben kişinin davranışlarıyla ilgili analizler yapıyorum. Çünkü düşünce, söylenenler ve duygular değildir. Aslında davranışlardır bize ele veren. Ee, çünkü ne düşünürsek ona göre bir tavır sergiliyoruz. Hangi tavrı sergilersek de sonra onlar düşüncemize dönüşüyor. Ee, bu aralar çok fazla geliyor. Bu sabah bir arkadaşımla sohbet ediyorduk. Bir kelimeyi klavye hatasından dolayı yanlış yazmışım. Bu da güzel bir farkındalık oldu. Hemen böyle bir e, video çekeyim istedim. Ee, İnsanlar hata yapabilirler, insanlar yanlış yapabilirler. Profesyonel bir yazışma değilse veya bir kitap yazmıyorsanız e, hatalar yapabilirsiniz. Bu hataya karşı, konu hata değil, hataya karşı tahammül gücünüz değil mi? Bir duygu akışı var. Kişi duygularını akıtıyor ama sen orada durup diyorsun ki hayır, herkes değil, herkes. Nasıl bir his olur? Duygularını anlatıyor. Ayrılmış sevgilisinden. Ah bir diyor mesela. Yumuşak G ile söylüyor. Ben de çok tahammül edemem ama abi değil, abi diye düzeltiyorsun. Bu senin e, kendinde araştırman gereken bir şey. Çünkü o kişi düzeltilmesi gerekirse, evet yardım istiyorsa düzeltmemiz gerekiyor. Düzgün kullanalım, doğru kullanalım ama senden yardım istemiyorsa o o halde. D'yi, D'yi ayrı yazmadım çünkü sevenleri ayırmak değil, birleştirmek benim misyonum. O yüzden e, imla kurallarını bir şeyler yazarken ben çok dikkat etmem. İ'lerim vardır, ı'larım vardır. Çünkü ben aklıma geldiğinde seri şekilde yazarım ve o sırada eğer bir şeylere e, dikkat edersem hata yapmamak için işte o zaman akışı bozmaya başlıyorum. Akış hatalarıyla güzel. Çünkü o hatalar seni sen yapıyor. Ama bu profesyonelleştirildiğinde elbette ki uzman birinin desteğine ihtiyaç duyabilirim. Ama çok profesyonel bir şey yapmıyoruz o sırada. Duygu geliyor ve yazı geliyor. Klavye veya işte tuşlarla yazıyorsunuz. D'yi de ayrı yazmıyorsunuz. M'yi de ayrı yazmıyorsunuz. I'yı I diye yazıyorsunuz çoğu zaman. Anlam hataları Haricinde imla hataları olabiliyor. Hatalarımız bizi biz yapıyor ve doğal e, akışı içerisinde yaratmanızı sağlıyor. Hata yapmayacağım diye yazmaya yola çıktığında o zaman o duygu geçişi olmuyor. Bir şeyde uzmanlaşıyorsun. Bu şekilde bakman gerekiyor. Bu da seni mükemmelliyetçi bir tavra götürüyor. Onu da yapmayayım, bu hatayı da yapmayayım, şunu da yapmayayım, şöyle de olsun derken bir bakıyorsun ki hiçbir şey yapamamışsın ee, ve savrulup durmuşsun. O geçen duyguyu geçirememişsin, hatalar da yapmışsın, bir şekilde hedefine ulaşmamışsın. Peki ne yapmak gerekiyor böyle bir durumda? Olanı olduğu gibi kabul etmek gerekiyor, içe dönmek gerekiyor. Hangi mükemmelliyetçi yapım orada D'nin ve M'nin ayrı olmamasına tahammül edemiyor bütünsel bir konu anlatılırken, bir farkındalıkla ilgili. Hiç böyle bir kadına yakışıyor mu böyle bir cümle diye dönüp baktığında o dışarıya bakan kusurlu gözü kendine çevirmen gerekiyor. Hangi mükemmelliyetçi yapım buna tahammül etmeme engel oluyor? Eğer bir kitap yazıyorsanız editörlüğünü siz yapmıyorsunuz değil mi? Profesyonel olarak birine veriyorsunuz ve yazım yanlışları veya işte içeriği, içeriğiyle ilgili düzeltmeler yapıyor. Siz o ana karakteri oluşturan şeysiniz. Ana karaktere odaklanmak yerine detaylarda boğuluyoruz. Çünkü çocuklukta bize hatalarımız için hiçbir şekilde bir alan tanımadılar. Ben danışanlarımla çalışırken konu mesela evlilik oluyor, konu ilişkileri oluyor, konu ailesi ve iş yeriyle ilgili oluyor. Ben muhakkak değersizlik duygusuna çalışıyorum çünkü hatalarına karşı tahammülü yok. Hep iyi yapmaya çalışıyor. Bu yetersizlik duygusudur arkadaşlar. Mükemmelliyetçilik duygusu eril enerjinin negatif formudur. Her şey birbiriyle bağlantılı. Eril enerjinin negatif formu aynı zamanda yetersizlik duygusundan dolayı kaynaklanan davranışlarımızla da ilgili bize işaretler verir. Dolayısıyla içinde yetersizlik duygusu yaşayan birey sürekli mükemmel olmaya çalışma çabası sergiler. Evrende mükemmel sadece evrenin kendisidir arkadaşlar. İnsan kusurlu bir canlıdır. Bu insanın eksik olduğu anlamına gelmez ama kusurluyuzdur. Dolayısıyla e, detaylarda takılmak, hep iyi olanı şey yapmak, hep kusur bulmakla ilgili bir sorun varsa karşının kusurlarına bakmaktan çok gözü kendimize çevirmemiz gerekiyor. Bu beni niye rahatsız ediyor? Örnek veriyorum, bir arkadaşımın abi kelimesini abi olarak yazması beni de rahatsız ediyor yumuşak G ile.
Benden böyle bir şey talep etmediği için düzeltmiyorum. Çünkü orada abisiyle olan duygusal anısını paylaşıyor. Dolayısıyla oradaki olay onu yaşadığı duygunun içerisine girersin girmezsin. Geri kalan senin subjektif algın. Objektif gerçek abisiyle olan bir anısını paylaşmış. Bu bir roman, bu bir kitap olmadığına göre, değil mi? Eleştirmeye çok da gerek, o detaylara takılmaya gerek yok. Bu noktalarda sürekli detaylara takılıyorsan, tatmin olmuyorsan, sürekli kusur arıyorsan kendindeki mükemmelliyetçi yöne bakmalısın. Dolayısıyla seni mükemmel olmaya iten genelde bakımımızı üstlenen kişiler anne babalarımızdır. Çünkü onlar da bize hatalarımız için pay bırakmaz ve kötü çocuk, yanlış çocuk deyip ve kusurlusun şeklinde bir e, tavır sergilediğinde zaman içerisinde kendimiz de hatalarımız için kendimize e, alan tanımıyorken görürüz. Benim bütün danışanlarımda bu sağlıklı yaşam olsun veya herhangi başka bir konu olsun gözlemlediğim en büyük şeydir. Çünkü bunun zıttı da kurban bilincidir, değersizlik duygusudur, yetersizlik ve değersizlik duygusu. Dolayısıyla kişi ya mükemmel olanı yapmak için kendini hırpalar ve e, nasıl söyleyeyim, e, ulaşılması zor hedefler koyar, kendini böyle motive olur ve onu gerçekleştirmediğinde de tam zıttı duygusunu yaşar, kendini değersiz hisseder, yapamadığı ve gerçekleştiremediği için. Dolayısıyla e, ben hep şunu söylerim, her şey birbiriyle bağlantılıdır. Söylediğim şey eril dişil enerjinin negatif formunun değersizlik ve yetersizlik duygusuyla bağlantısı. Mesela senin oradaki D'ye, M'ye veya kelimelere takmanla içindeki mükemmelliyetçilik duygun, hatalarında kendine bir alan bırakmaman, kendine şefkatli bir dil geliştirmemenle bağlantısı var. Çünkü bizim düşüncelerimiz tavırlarımıza, tavırlarımız duygu ve düşüncelerimize şekil verir. Dolayısıyla bugün böyle bir şey söylemek istedim. Ne kadar rahatsızsın insanların söylemlerinden, değil mi? Çok değer verdiğim, çok kıymetli hocalarım yaşamış olduğu ülkenin vermiş olduğu sebepten şiveli konuşurlar. Şimdi ben eğer mükemmelliyetçi kimliğimle Türkçeyi düz ve akıcı bir şekilde konuşması gerektiğiyle ilgili, değil mi? İçeride bir direnç oluşturursam onun bana faydası dokunmayacaktır. Çünkü o şive veya işte aksan diyelim, onunla konuşuyor. Yani eğer bu bir dil bilgisiyle alakalı bir sınav değilse, bir herhangi şey değilse benim takılmam gereken şey ondaki faydaya odaklanmak. Dolayısıyla insanların yanlışları ve hataları içinde onlara pay bırakmak, aynı şekilde kendi hataların, yanlışların içinde kendine pay bırakman gerekiyor. Kusuru görmek kolaydır ama kusurun içerisinde güzelliği fark edince gelişir insan. Bu da zor olandır. O yüzden deriz devenin boynu zaten eğri ama gözdeki güzelliği görmek gerekir.
Ee, bu şekilde D ve D'cılara, mi ayrıcılara, herkes herkesçilere, evet kulağa çok, çok zor ve irite edici geliyor ama buradaki direnci konuşuyoruz. Buradaki direnç senin içindeki mükemmeliyetçilik duygun mu, hatalara karşı tahammülsüz oluşun mu, tahammülsüz oluşun ve sürekli hatalar yapışıp kendini yıpratman mı? Biraz bunları analiz etmenizi istiyorum bugün. Keyif dolu, güzel günleriniz olsun. Aynı zamanda nefsle ilgili, nefsimize ağır gelen şeylerle ilgili bir canlı yayın yapalım istedim. Zoom'da yapmayacağım çünkü sadece sohbet olacak, bir uygulama yok. Dolayısıyla isteyen, istemeyen herkes katılabilir. Ee, enerjiyi bozmayacaktır. Ee, dolayısıyla cumartesi pazar diye düşündük. Perşembe de olabilir. Takipte kalın. Sınavlar olduğu için kişilerin aslında şeyine bıraktım. Çoğunluk ne isterse o gün yapacağız. Ee, keyif dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.